Merhaba, ben İnci Demirtaş. Altier Akademi Makyaj Bölümü öğrencisiyim. Bugün çok güzel bir defileye konuk olduk. Çok güzel bir gelin damat defilesine gelmiş bulunmaktayız. Bugün yaklaşık 40 tane mankene makyaj yaptık. Bugün burada olmaktan çok mutluyuz ve gurur duyuyoruz. Altier Akademi kurumuna çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum.
Merhaba, ben Berfe Cansu Yılmaz. Ben Altier Akademisi Makyaj Bölümü öğrencisiyim. Bugün Gelin Damat Defilesi'nin backstage'indeydik. Yaklaşık 40 tane mankene makyaj yaptık. Çok zevkli geçti. Bu deneyimi yaşadığım için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum Altier Akademi'ye.
Merhabalar. Altier Akademi öğrencilerinden Zeynep Tuğçe Tozan ben. Bugün Çırağan'dayız. Gelin ve damat defilesinde. Yaklaşık 40 mankenin makyajını üstlendik. Bu tecrübe için Altier Akademi'ye teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Hazel Dilara Kotuk. Altier Akademi Makyaj Bölümü mezunu, aynı zamanda kuaförlük öğrencisiyim. Bugün Çırağan Sarayı'nda Gelin Damat Dergisi'nin defilesi için bulunmaktayız. Tüm Altier ekibine bize bu tecrübeyi yaşattığı için gerçekten minnettar olduğumu söylemek isterim. Çünkü burada yaklaşık 50'ye yakın model ve hızlı bir şekilde bir sürü saç makyaj yapma durumunda oluyoruz ve bu bize gerçekten çok iyi bir tecrübe kazandırıyor. Birçok farklı modelle çalışıyoruz, birçok farklı yüzle, birçok farklı saç türüyle çalışıyoruz. Başka bir alanda bu kadar farklı insanı, bu kadar farklı yüzü bir arada görme imkanı bulamazdık. Bu sayede çok uzun yıllar süren tecrübeler sonucunda alacağımız eğitimi Altier Akademi sayesinde çok çok kısa bir süre içerisinde almış olduk ve bu yaşta çok tecrübeli insanlar haline geldik. Bu yüzden Altier ailesine çok teşekkür etmek istiyorum.
Merhaba, ben Gökhan Avcı, Altier Akademi Kuaförlük Bölümü öğrencisiyim. Bugün Çırağan Sarayı'nda Gelin Damat Defilesi'nde görev almış bulunmaktayım. Yaklaşık bugün 40 modelin saçlarını tasarladık. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Bunun için Altier Akademi ailesine ve bu güzel ekibe çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Merhaba, ben Aleyna Mine Altuntaş. Altier Akademi'de Moda Tasarım Bölümü öğrencisiyim. Bugün Çırağan Sarayı'nda Gelin Damat Defilesi'nde backstage'inde yer aldım. Bizim için çok güzel bir şey oldu aslında. Hem kumaşları hem işlemeleri daha yakından gördük. Tasarımsal açısından beni çok etkiledi ve çok güzel bir deneyim elde ettim. Buradan Altier Akademi'ye çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Gamze Funda Öncel, Altier Akademi Moda Tasarım öğrencisiyim. Bugün Çırağan Sarayı'nda Gelin Damat Defilesi'nde onlarca tasarımcının modellerini giydirme fırsatı edindik Altier Akademi sayesinde. Bir sürü tasarım görme fırsatında bulunduk ve bu sayede tasarımlarımızı nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmiş olduk. İleride nasıl tasarımcı olmamız gerektiğini, defile sırasında nasıl zorluklar yaşayacağımızı bu defilede önden tecrübe edinmiş olduk. Bu yüzden Altier Akademi'ye çok teşekkür ederim bize bu fırsatı sunduğu için.
Merhaba, ben Ceren Aşkın, Altier Akademi Moda Tasarım Bölümü öğrencisiyiz.
Bugün burada arkadaşlarımla beraber Çırağan Sarayı'nda Gelin Damat Defilesi'nde backstage'de giydirici olarak bulunmaktayım. Burada bir moda tasarımcısı olarak ileriye yönelik modacılarla tanışmak, onların defilesindeki yeni kreasyonlara, yeni formlara bakmak benim için ileride güzel tecrübeler ve deneyimler kazandırdı. Bunun için Altier Akademi'ye çok teşekkür ediyorum bu imkanı bizlere sunduğu için.
Merhaba, ben Altier Akademi'de kuaförlük öğrencisiyim. İsmim Arzu Çakır. Bugün Çırağan Sarayı'nda gelin damat defilesindeydik. Yaklaşık 40 modelin saçını tasarladık hep birlikte. Çok yorulduk ama çok eğlendik. Çok büyük tecrübeler edindik. Burada ünlü mankenlerle de çalışma deneyimi yakaladık. <laughs> Bu çok büyük bir ayrıcalık.
Merhaba, ben Yaren Kutlukan, Altier Akademi'de stilistik bölümü öğrencisiyim. Bugün buraya arkadaşlarımla birlikte Çırağan Sarayı'nda gelin damat defilesine katıldık. Backstage'de giydirici görevindeydik. Ve bu bize çok önemli bir gelişim fırsatı tanıdı. Çünkü burada gördüğümüz modeller 2021-2022 modasını yansıtıyordu ve aralarındaki bağlantıyı, yani ne tür şeyler kullandıklarını, ne tür modeller seçtiklerini ve ayrıca modacılarla tanışıp ileride bize referans olacaklarını düşünüyoruz. Ve burada olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.